Kameraya ne oldu lan?
Selamünaleyküm.
Kamera gitti la. Dur bakayım. Hı, şimdi düzeldi. Önder kardeşim orada, Önder ameliyat olmuş arkadaşlar. Biraz kuşlarını
Selamünaleyküm. Bıyıksız çıkıyor ama.
fazla konuşma kardeş. Az konuş. Ameliyat oldu arkadaşlar. Fazla da yormayak. Elindeki kuşu hazır arkadaşlar. Duman erkek değil mi Önder o?
Dumanlı erkek bu. Bir yaşında bir kuş. on beş yirmi metre. yirmi iki metre. Taklalı, altı üstü dolu, sesli, soluklu bir kuş. Alan güle güle beslesin.
Evet arkadaşlar.
Zaten bu zamana kadar Eyüp abimle bayağı bir kuş verdik.
Aynen.
Hepsinden de Allah razı olsun diye cevap geldi.
Evet arkadaşlar.
Hatta e, o şey falan var.
Gittiği her yerden cevap geldi arkadaşlar.
Ya isimlerini bile biliyorum daha Ömer Şakar falan var.
Aynen. Evet, aynen.
Hepsi Allah razı olsun diyor.
Evet arkadaşlar.
Biz malın arkasında yine söylüyor.
Kötü. Damızlık kuşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Damızlıkçı kuşlar.
Heh, şu kuş, şu kuş hazır.
At onu içeri kardeş.
Bir. Arap perçemli erkek var.
Yavaş kafanı.
Hazır. Arap perçemli erkek yeni yeni kuşa dayanmaya başladı. Yani hazır ama daha kuşsuz hazır.
Aleykümselam Ergün Yarkataş.
Heh, kuşsuz hazır daha.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra iki. Ondan sonra şu dumanlı yavru.
Bu yavru da erkek.
Vallahi dişiye de benziyor.
Erkek erkek.
Erkek mi?
Erkek.
Ya alan uçursun ama beklesin yani.
Evet. Arkadaşlar bu yavru dört saat uçuyor, dört saat oyun sallıyor. Damızlık yavru.
Heh.
dört saat oyun sallıyor.
Benim e, bekleyemiyorum arkadaşlar. Şu anda da biraz zor konuşuyorum. Üç tane de heh.
Evet, rahatsız.
Bir de
üç tane yavru.
aha bir de kim alırsa bunların değerini bilsin. Şu kuşa bir bak abi.
Boz kirli kaplama arkadaşlar. Erkek kısa kakar.
Şu kuşa bir bak abi. Beş,
Aleykümselam Osman abi. Osman abi sınıfta kaldın. Seni bu sene sınıfta koydum.
beş altı senedir beslediğim bir hayvan. Bak damızlık.
Evet arkadaşlar.
Yaşlı bir hayvan. Kaldırsan uçar oynar. Öyle öyle de.
Kaldırma kaldırma Önder, kaldırma gel lan. Önder kaldırma gel.
Bak şimdi
Evet arkadaşlar. Sarı kırçıl yavru verecek misin sarı benekli yavruyu?
abi o üç yavruyu da kaldırayım. Vaktin yoksa havada gol istiyorsan.
Tamam. Yok yok vaktim yok kardeş.
Vaktin varsa sarı kırçıl beyaz biri de dışarıya çıktı. Çikolata. Ee, bunlar havayı başladı.
Çikolata evet arkadaşlar.
Havayı başladı.
Osman abinin selam varsa Osman Şen'in.
Gel. Aleykümselam. Şu beyaz kuş e, perdane falan aldı. İstiyorsan yavruları kaldırayım.
Yok yok kardeş kaldırma gel.
Hazırı beklerim desen hazırı kaldırırım. Sıkıntı yok.
Abi sınıfta kaldın üç gündür gelmiyorsun yayına.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Önder'den on tane falan.
Yani biz her zaman beş altı tane, altı yedi tane veriyor ama iyisini veriyor.
Evet arkadaşlar, kuşlar kaliteli kuş arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Aleykümselam Cavit abi.
Abi ben kahveye getiriyorum.
Herkesten tamam kardeş, herkesten kuş almıyorum artık arkadaşlar. Öyle kendime bir sınır koydum. Belli sayılı insanlardan alıyorum kuşları. Zaten köye de mandıra yapıyorum. Mandıraya da gideceğim. Haftada bir bire <clears throat> tamam Osman abi, işin rast gelsin. Arkadaşlar mandıraya da gideceğim zaten. Yayın haftada bire düşüreceğim. Hep kaliteli kuş da kalkma la. Zamanımız yok la. İn. İn kalkma oğlum. Hazır olan bu arkadaşlar. Dumanlı erkek. Hazır olan bu. Evet arkadaşlar, kuşlar bunlar. İyi bir tane. İyi bir tane daha dişi alabilirsem alacağım arkadaşlar. Erkeklerin yanına inşallah. Önder'in kuşlardan takım olarak da vereceğiz. Kuşlar gerçekten güzel kuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu kuşlardan buradan aldığımız kuşlar salı günkü yayınımıza çıkacaklar. Salı günkü yayında. Önder fazla konuşturmuyorum.
Abi dumanlı, dumanlı yavru şu an kırk tane giriyor.
Evet arkadaşlar, Önder'i de fazla konuşturmuyorum arkadaşlar. Önder rahatsız. Yine ameliyat oldu. Hem geçmiş olsuna geldik hem de biraz kuş alak dedik. Arap erkeğin kanadına inne vurduk arkadaşlar. Şu boz erkek, şu şu gökbenekli, şu o oynayan dumanlı yavru bu arkadaşlar.
Aman kalkmaz.
Oynayan dumanlı yavru bu.
Ya kafa kuş.
Evet, evet arkadaşlar duydunuz.
Yavru o işte.
Eyvallah Enver. Evet arkadaşlar, sen fazla konuşma Önder. Ameliyat oldun kardeş.
Bak şu erkek beş altı yaşında.
Kaldırma Önder, kaldırma la.
Ya bir bak şöyle.
Kalktı la, perdahlandı kuş la. Ha dumanlı mı diyorsun? E kalktı la kuş, perdahlandı Önder, bırak. Kuşları kaldıracaksın, bırak şimdi. Evet arkadaşlar. Enver Döngölü selam var sana.
Aleykümselam abi.
Evet arkadaşlar.
Senin sayende biz de bak. Senin sayende dünyanın adamıyla tanıştık.
Olsun kardeş, herkes birbirine vesile olur.
Ee, Allah razı olsun, muhabbet ediyor. Yani özelden de birbirimizi ekledik, muhabbet ediyor.
Tabii canım.
Ya bize gittiği yerden Allah razı olsun diyorlar. Daha bu zamanaca süven sayan çıkmadı çok şükür.
Tabii canım, utandır. Aynen.
Malın arkasında ben başka bir şey demiyorum.
Beğenmeyen de zaten geri alıyor kardeş. Alıyor da telafi ediyor da yani.
Aynen öyle.
Biz millet gibi şey değiliz yani.
Yani biz elden çıkma değil, özene özene bir de beslenecek kuşları veriyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun.
Aha bak şimdi.
Yayını kapatayım, sen fazla konuşma kardeş.
Sen gazını şey yap, tamam.
Yok sen boğaz şişmesin, bir de bizim yüzümüzden ameliyat olma.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar önden ameliyat oldu, onun için fazla konuşturmak istemiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu kuşların hepsi salı günü canlı yayına çıkacak. Görüşürüz.
Şu ekeği kaldır.